Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte pandispanya yapacağız. Pasta keki. Çok güzel, yumuşacık bir kek olacak. Malzemelerimi saymaya başlayayım. 4 adet yumurtam var. Oda sıcaklığında olması gerekiyor. Ben beyazından ayırdım. Yumurtanın sarısıyla şekeri çırpmaya başlayacağım. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Yorumlarda mutlaka yazın. Sizin yaptığınız pandispanya keki tarifi benimkiyle aynı mı? Ama ben bu tarifi çok beğendim. Çok güzel oluyor. Şimdi yapmaya başlayalım. 4 adet yumurta sarısı ile 1 su bardağı toz şekerimi iyice beyazlayana kadar çırpıyorum. Şimdi elemiş olduğum 1 su bardağı artı 2 yemek kaşığı unumu, vanilyamı ve kabartma tozumu içerisine ilave edeceğim ve çırpmaya devam edeceğim. Mutlaka ellemeniz gerekiyor, güzelce kabarması için. Karıştırma işlemim bitti. Şimdi ben yumurtanın akını çırpmaya başlayacağım. Onu ayrı bir kapta çırpacağız. Çırpma kabımı alıyorum. Çırpma kabımın içerisine 4 adet yumurta akımı ekliyorum. Bir tutam tuzum var. Yarım çay kaşığı kadar ediyor. Ağzını kapatıyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel köpürüyor. Bu köpüğüyle birlikte karıştıracağım diğer karışımıma. Yumurta sarısının olduğu karışımı alıyorum ve üzerine yumurta akının olduğu karışımı dikkatli bir şekilde ekliyorum. Ekledikten sonra spatula ile dıştan içeriye doğru mutlaka karıştıralım, yavaş ve dikkatli bir şekilde. Bu şekilde dıştan içeriye doğru karıştıralım. Videomun altına yorum atın arkadaşlar. Siz nasıl yapıyorsunuz? Pandispanya keklerinizin tariflerini merak ediyorum. Benim tarifim gerçekten çok güzel ve yumuşacık oluyor. Bu kekle de yaş pasta yapabilirim. Onu da yaparsam sizinle paylaşacağım.
İyice böyle bu şekilde karıştırdıktan sonra kek kalıbımıza koyabiliriz. Ben kek kalıbımın içerisine yağlı kağıt koydum. Kalpli bir pandispanya yapacağım. Genelde hep yuvarlak yapılıyor. Çünkü ben bu pandispanya kekimle yaş pasta yapmayı düşünüyorum. Kalpli bir yaş pasta yapalım istedim. Geçen yuvarlak kek kalıbını kullanmıştım. Bu defa da kalplisi olsun. Şimdi bunu kalıbımıza ekleyelim. Bu şekilde göstermek istiyorum size. İçine koydum yağlı kağıdımı. Gördüğünüz gibi pandispanya kekimizi şimdi fırına koyabiliriz. Fırınımızı önceden ısıtmamız gerekiyor. 180 derecede yaklaşık 35 dakika pişireceğim. Fırınınıza göre siz de takip edebilirsiniz. Kekimiz fırından çıktı. Şimdi soğuması için bekleyeceğim. Üzerine bir bezle örtüyorum. Bu şekilde soğuyacak. Daha sonra kalıptan çıkaracağım. Kekimizi fırından çıkarttık. Soğudu. Şimdi etrafından bu şekilde bir geçelim. Şöyle aşağıdan yukarıya doğru ben çıkarıyorum kalıbından. Bu şekilde göstereyim. Kekim gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Sünger gibi oldu. Pasta yapmak için bu tarifi kullanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Denediyseniz nasıl olduğunu mutlaka yorumlara yazın. Ve başka bir tarif istiyorsanız onları da yazın. Kendinize iyi bakın. Likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.